Günaydın. Bakalım nasıl bir Bergen sabahı. Yağmurlu, puslu bir Bergen sabahından herkese selamlar. Evet, bugün Bergen'deki son güne uyanışımdı. Bakalım bugün Oslo'ya geçiyorum. Saat tam olarak kaçta? Saat tam olarak 13.49'da trenimiz istasyona yaklaşacak. Daha doğrusu istasyondan ayrılacak. Benim saat 1.30'da tren istasyonunda bekliyor olmam lazım bence. Bakalım şu anda saat kaç? Şöyle göstereyim. 9.23. Az önce burada duşumuzu da aldık. Hop. Şampuanımızı da kullandık. 10 numara hissediyorum şu an. 10 numarayım. Bakalım. Dünkü Amerikalı çocuk gitmiş sabah erkenden. Bana Instagram'dan mesaj atmış işte kendine dikkat et. Seni tanıdığıma çok sevindim tarzında bir şey. Ben de aynı şekilde ona öyle bir mesaj yazdım. Şimdi bir kahvaltı yapayım. Ardından geleyim. Supradyn şu zımbırtıdan bir tane yapıştırayım. Ardından bu çocuk da kaçar.
Evet. Şimdi şu otobüs durağına doğru gidiyorum. Bakalım bir 15-20 dakika beklerim herhalde. Sonra otobüs gelir. Giderim şehir merkezine. Arka kapıdan bineceğiz bakalım yine. Onun dışında hostelden çıkışımızı yaptık. Her şey gayet güzel ama hava bayağı şey bugün. Puslu. Dünkü gibi. Ve bu arada şunu söylemek istiyorum. Hava o kadar temiz ki oksijen. Yani çok çok uzakları görebiliyorum. Bu tepeden çok çok uzaklar görünebiliyor. Böyle kapalı bir havada dahi. Mesela şu aradan ne kadar belli olur bilmiyorum ama bayağı uzaklar görünüyor yani. Hava kirli olsa görünmez. Evet. Bergen. Dünyanın öbür ucundan şimdi dönüşe başladık. Artık dönüş yolu diyebiliriz yani bir tık. Çünkü şu an Bergen'deyim. Buradan Oslo'ya, Stockholm'e yavaş yavaş eve yaklaşıyoruz. Ardından Amsterdam'dan hava yoluyla İstanbul'dayız bakalım. Amsterdam demek ev demek. <laughs> Amsterdam Havalimanı demek ev demek. Bakalım. Anlamadığım şekilde.
Tavataan keskusta. Tuo huone, tavataan tori.
Neste holdeplass Nygård.
Du vet, det er ikke sikkert hele verden er hele verden, men jo, det er for eksempel.
Du snakker litt om at jeg
<laughs> Evet. Şimdi ilk işim tren istasyonuna gidip Oslo'dan Stockholm'e rezervasyon yaptırmak. Ardından geri kalanını belki müzik yaparım burada bir yerde. Bilmiyorum. Pek insan yok ama yani birazcık da para lazım. Ne yalan söyleyeyim. Hem yani paradan öte bir de bunu deneyimlemek istiyorum. Yapmadan döndüm demek istemiyorum. Bu ukuleleyi boşuna taşımadım ben. Dünyanın öbür ucuna ukulele getirdik. Bir köşeye oturup tıngırdatmak istiyorum ben. Çok mu bir şey istiyorum? Bence değil. Hadi devam edelim. Yep. Evet, Bergen. Vallahi bu Bergen tabelasını bulsam dayımın istediği şeyi de yapacağım da. Bergen tren istasyonu var. Olur mu acaba? Eğer o sayılırsa bir de sigara bulabilirsem yapacağım. Evet. Az önce Oslo'dan Stockholm'e rezervasyon yapmak için geldim buraya. Zaten kadının sesi duyulmuyor, mırıldanıyormuş gibi konuşuyor. Anladığım kadarıyla kısacası yok diyor yani. Bir sıkıntı var diyor, yapamıyorum diyor, rezervasyon diyor. Bakalım bir de Oslo Station'da deneyeceğim. Ama o zaman da akşam olacak. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Benim yarın Stockholm'e geçmem lazım. Ama nasıl? İşte bunun hakkında pek bir fikrim yok. Birazcık araştırma yapacağım. Yani dünden beri bakıyorum zaten sürekli de. Zaten dünden belliydi böyle bir sıkıntı olacak. Neyse. Belki birazdan bir daha bir girer sorarım başka birisine. Bakalım. Evet, şimdi bu işi kendim hallediyorum yarın için. Önce Göteborg'a geçeceğim. Göteborg'dan Stockholm'e geçeceğim. Şimdi Göteborg'dan Stockholm'e rezervasyon yapıyorum. İnternetten yapacağım bunu ilk defa. Şimdi bu tren istasyonundaki markete geldim. Bir tane meyve suyu aldım. Bekliyoruz bakalım. Buraya oturdum. İnternetimden falan yararlanıyorum. Çevrede internette bulamadım doğru düzgün, bir burada var. Bakalım, sıkıntı yok şimdilik. Devam ediyoruz. Halletmeye çalışıyorum.
Evet. Tren rezervasyonu ve Stockholm'de otel rezervasyonu, hostel rezervasyonunu yaptım. Jeneratör Stockholm diye bir yerde kalacağım. Saat şu an 12.34. Az önce o oturduğum marketten Betül'e bir tane şey aldım. Böyle buzdolabı süsü gibi, magnet gibi bir şey. Norveç yazılı. Böyle güzel hatıra olarak kalsın, paraya kıydım. Yapacak bir şey yok sonuçta. Abisi dünyanın öbür ucuna gitti de bir şey getirmedi dedirtmem. <laughs> Şimdi bir de tişörtler vardı. O balık, o sosis sucuk test ettiğim yer vardı ya. Orada tişört satıyorlardı. 100 kron. Eğer euro ile satarlarsa alacağım. Satmazlarsa hiç o işe girişmeyeceğim. Şimdi yaklaşık bir saatim var trene. Yarım saat içerisinde oraya gidip gelirsem çok iyi olur. Umarım güzel bir tane de tişört alırım. Euro ile satıyorlardır. Bakalım. Ha, Betül aldığım o şeyi de çekerim birazdan. Gösteririm. Büyük ihtimalle trenin içindeyken göstereceğim. Ulan meyve suyu aldık. İlk başta geçtim oturdum o markete. <laughs> Adam dedi ki bir şey almadan oturamazsın. Dedim tamam. O zaman ver bir meyve suyu yapıştır. Anasını satayım. Hayatımda içtiğim en böyle pahalı meyve suyu olabilir ya. Çok da güzel de değil yani. Karışık meyve suyu bildiğin. Şuradan şöyle hızlıca seri adımlarla oraya gideyim. Ha bir de bir şey söyleyeyim. Ben bunları 5 kron zannediyordum. Anasını satayım. 1 kronmuş. Adama parayı verirken sayıyorum 5, 10, 15 diye. Adam diyor hala eksik diyor. <laughs> Ya diyorum nasıl eksik olur? <laughs> Burada diyorum var işte yeteri kadar. Adam diyor eksik. Ulan burada 5 yazıyor anasını satayım. Burada 1 yazıyor. Meğersem 1 kronmuş. Bu sembolik bir şeymiş. Ne güzel mutluydum bir sürü param var diye. <laughs> Meğerse <laughs> 1 kuruş 1 lira ediyor ya. Şunların bir tanesi 1 lira değil daha doğrusu ya. 1.75 falan her biri. Abi hemen gitmem lazım oraya. Hemen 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 hemen. Sanırım bu taraftan da geçiş var. Geçiş serbest. Ha, şu an tamamen yolu bildiğimden değil, içgüdülerime dayanarak gidiyorum.
Bu tarafta bir yerde olduğunu hissediyorum. Belki şu köşe oraya çıkıyordur. Ha, kermes gibi bir şey ya. Yani 2-3 gündür sürekli açıktı. Umarım bugün de açıktır. Oh. Saat. Her yerde snus var abi. Saat 41 geçiyor. İşte. Ya bir saatten fazla vaktimiz var da. Ben birazcık erken orada olmak istiyorum. Yani o trenin kalkış saati 1.49. Benim en geç 1.30'da orada olmam lazım. Abi daha gelemedik. Burası değilmiş. İçgüdülerime sıçayım. Bu kadar geldim artık. İnşallah Euro ile de satıyorlardır. Sanırım bu köşeyi dönünce. Vallahi bu otel rezervasyon işleri olmasaydı. Aha açık. Şu çadır. Otel rezervasyon işleri olmasaydı markete gidip 2-3 kavanozla şey alacaktım. Ton balığı alacaktım da. Belki yine yetişebilirim ya. Ha, sonuçta Norveç'teyiz değil mi? Balık yiyelim biraz. Bu amca da sürekli böyle. Neyse şimdi bak. Pazarlık yaptım aldım. Euro ile aldım. Euro'ya vermiyordu. Krona satıyordu. Euro ile aldım. Bir tane daha magnet aldım güzel böyle Norveç bayraklı. Bir tane de tişört aldım. Üzerine Norveç yazan. Bayağı hoşuma gitti. Şimdi markete gidiyorum. Bir iki tane şey alacağım. Konserve alacağım. Geçen keşfettiğim o ucuz markete gidiyorum direkt. Oradan alacağım. Umarım orayı bulabilirim. Ya dayıcım, market kapalı çıktı. Market kapalı ya. Ulan oğlum saat kaç? Pazar günü niye kapalı? Neyse ben şimdi tren istasyonuna doğru gidiyorum. Yağmur da bastırdı. Olabildiğince az ıslanarak oraya ulaşmaya çalışacağım. Sıkıntı yok, her türlü ulaşırım trene. Yetiştim yani. Vakit var. Sadece birazcık ıslanmış şekilde ulaşacağım, o kadar. <laughs> Ulan yağmur bastırıyor. Şurada da bir şey göstermek için bu yola girdim.
Banksy mi, Banksy mi ne, öyle bir sanatçı var böyle, sokak sanatçısı, bayağı meşhur. Hatta açık arttırmada sanat eseri resmi satıldıktan sonra kendisini imha etmişti, böyle parçalanmıştı falan. Yırtılmıştı. O elemanın duvar resimleri var bu şehirde. Böyle ben bir 3-5 tane gördüm. Ama şunu sadece şey yapmışlar, üzerini kapatmışlar ve korumaya altına almışlar. Onu bir göstereyim dedim. Ondan geldim. Yağmur bastırıyor ya. Of. Saat 1. 49 dakikamız var. Hiçbir şey için geç değil. Global Food diyor. Belki orada şey vardır. Adını sen söyle. Ton balığı vardır. Bu. Bu resim. Bir bakmak istiyorum şuraya ton balığı var mı diye. Evet, balıklara falan baktım. Fiyatlar normal ama dün bulduğumdan bulamadım. O daha ucuzdu. 13 krondu. Belki şuralarda bir yerlerdeydi <laughs> ama bitmiş. Sonra şöyle baktım. Bir baktım. Aa, burada Melis diye bir şey gördüm. Dedim Türk mü acaba falan, böyle ambalajı falan okuyorum, araştırıyordum. Sonra bir de ne göreyim? Armutlu Sanayi Caddesi, Kemalpaşa, İzmir. <laughs> Üretim yeri. Beni çek kardeşim ya. Aa, Yaren diye biber turşusu yazıyor. Global Food dediği bu. Bu nereden? Bu da Armutlu. <laughs> Vay be. Armutlu'dan sadece ben gelmemişim. Turşu da gelmiş. Evet, her yerde Melis, Yaren, Burcu var. Patlıcan salatası yazıyor. Ulan aslında burada böyle yiyebilecek olduğum bir şeyler bulursam alayım. Lan oğlum, çubuk kraker 25 kron. Mağazada çok fazla Türk ürünü var ya. Krem şantisinden çiğdemine. Her şey var. Tadım mesela. Ve çok fazla yani her çeşit ürünün Türkiye'den gelmişi de var. Güzel, ben şimdi çıkıyorum, hiçbir şey bulamadım yiyecek. Çünkü çok pahalı. Neyse, bay bay. Ve evet, şimdi geldim, tren istasyonundayım. Sıkıntı yok. Her şey olması gerektiği gibi, daha yarım saat var şeye, trene. Bekleyeceğim burada. Bu arada benim bilet ikinci sınıf. Birinci sınıfta sandalye diyorum. Masa falan da var. Vagon 4. Benim vagon kaç? 8 diye hatırlıyorum ama. Bakayım. Aynen, vagon 8. To Oslo. Okay. Vagon 4.
Sir, excuse me. Wagon 8 to there, right? Thank you. Aynen, emin olmak için sorayım dedim. Sanırım birinci vagon. Yani direkt şoförün arkasındayım kardeşim. Direkt tekerleğin üstünde. Evet. Vagon 7. Vagon 8, 32. koltuk. La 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 la. Evet. 24 diyor. Evet, Oslo'dayız. Bakalım şimdi direkt hostele geçiş yapacağım. Biraz rüzgarlı bir hava var. Ya da bu tünellerden dolayı şu an böyle hissediyorum. Bakalım. Şimdilik bir sıkıntı yok. Hiçbir şey unutmadık, her şey tamam. Evet. Bu Maps.me uygulamasıyla gidiyorum. Birazcık kafa karıştırıyor ama yine de internetsiz kullanılabilecek güzel bir uygulama harita açısından. Valla Oslo zaten bildiğimiz gibi. <laughs> Sanki sürekli burada yaşıyormuşum gibi oldu. Çünkü bilmiyorum, Oslo basit bir şey.
Düzenli olduğu için rahatlıkla her şeyi bulabiliyorsun yani. Öğrenmesi kolay bir şehir. Daha doğrusu genel olarak Norveç bu şekilde. Öğrenmesi çok kolay. Şu an Norveç'i çözdüm diyebilirim yani. Zaten yarın İsveç'e gidiyoruz. Burası bitti. Evet. Bu yolda devam ederken Marmaris Pizza diye bir yer gördüm. Türk olma olasılığı yüzde kaç? Bence yüksek. Bilmiyorum. Marmaris. Vallahi. Bir sorayım mı acaba? Belki girer sorarım. Evet, geldim hosteldeyim. Oda bu şekilde. 2, 4, 6 tane yatak var. Bir tane amcamız yatıyor, horul horul horluyor. Onun içinde böyle mutfak, gardırop sanırım burası. Ya işte öyle. Aynen. Eşyaları falan koymak için buzdolabı var küçük. Burada da diğer eşyalar. Ben şu yatağı aldım direkt pencerenin önünde abi. Çünkü havasızlık en kötü şey olur böyle bir ortamda. Buraya 40 dolar verdik. Yani 40 doların karşılığı bu mu desen bu değil ama Norveç'te 40 doların karşılığı bu. Bir gecelik 40 dolar. Norveç'te böyle bir yerde kalıyorsun kardeşim. Oslo'da. Teria'nın evi cennetten bir köşe gibiydi gerçekten. Tekrardan teşekkür ediyorum buradan ona. Harbiden. Bakalım daha neler göreceğiz. <laughs> Bu da ikinci hostelimiz. Bakalım yarınki hostel nasıl olacak? Jeneratör Stockholm adında bir hostel. Bence güzel olacak. Şu dayıyı da uyandırmak istemiyorum. Ondan yüksek sesle konuşmuyorum. Aspiratör de çalışıyor. Dayı nasıl uyuyorsun bu saatte, bu seste? Anlamış değilim. Şöyle arka tarafı bir göstereyim. Böyle buraya gelmek için böyle sürekli kapı kapı şeylerden geçiyoruz. Bir ton koridordan geçip geldik. Bir ton koridordan geçip geldik. 50 tane kapı geçtim. Burada hostel şey yani. Bu şekilde yaklaşık herhalde bir 30-40 tane böyle oda var. 6 yatakhaneli. Buranın hosteli bu şekilde yani. Anker Hostel. Zaten Oslo'daki tek hostel bu sanırım. Böyle. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Deli gibi açım. A101'den getirdiğim konservelerden yerim. Evet, bu arada bunları da çekeyim istedim. Şöyle bir tişört aldım kendime. Burada da diğer hediyelikler var. Şunu aldım. Bunu Betül'e hediye aldım. Bir de şöyle bir şey var. Bu da geyikli bir Norveç bayrağı.
Bunları aldım bugün. Göstereceğim demiştim, göstermedim. Bugün burada her şeyi yedeklemek istemiyorum. Videoları yedeklemek istemiyorum. Yarın yapacağım.